Tamam değil.
Yok aşağı esmi.
Ya vur bakalım altaydım içeride bir şey.
Limanın üstüne esmi.
Sanki orada peşi. Hani.
Ben de yıldım.
Ha.
Pardon. Hava tahminine baktınız. Hepinize merhaba arkadaşlar.
İnternet hoş. Ağırlık 8 ay. Bak çarptı.
Öyle de olur. Rastgele bize riski bol olsun.
Rastgele rastgele.
Dostlar kambulağı kaldırmaya gidiyoruz. Hava biraz rüzgarlı. Bakalım rızkımıza neler çıkacak. Size gezer mi?
Hiçbir şey yok. Alex
Az daha nişanlarını gösterdim emize. Az kenara çektim, inşallah göremezler.
Kerterize, kerterize.
Kerten üzerini.
Yusuf'a kaç kocaydı?
38. İlk ufağın emi içine büyüğün değil. Oraya herkes bulamaz ki. Rampadır. Asas yuvasını attın onu, nokta attın onu. O ayrı, oraya bulamazlar. Yani amatör avcılar oraya bulamaz.
Evet. Aynı 5 oldu.
Haydi bismillah.
Kalkan geliyor havalar.
Biz asil ya.
Emize inşallah rızkın olur ya. Havalar çok soğuk gitti.
Baba takılsın ki.
Aynı dediğin gibi sular abi.
Ya su yavaş inşallah doğru.
Aynı dediğin gibi abi.
Kambulacılar, kambulacılar.
Abi kaç gündür denizde?
Kefalcılar bitti de şimdi kablacılar.
12 gün, 13 gün, 13 gün oldu.
Balık yok.
Salli.
Normalde
Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, 8, 9, 10, 11, 12.
12 gün. Arkadaşlar normalde bu ağları 7 gün 8 gün bırakıyoruz da balık olmadığı için balıkçılarımız 10 gün bıraktılar, 12 gün bırakanlar oldu. Zaten Nisan 15'te yasak.
Oraya bağlı, oraya bağlı. Kurşun takmaz. Kurşun orada bağlar.
Ya buraya bağlı.
Şu an çapaya çekiyoruz dostlar. Bilmeyenler için söylüyorum. İlk defa bu videoları izleyen dostlarımız için söylüyorum. Kanalımızda 170 küsür tane video var. Balıkçı dostlarımızı ve balıkçılıkla ilgili bilgiler veriyorum. Kendim de profesyonel balıkçıyım. Balıkçılarımızın dertlerini, zorluklarını kendimizce sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Unutmayın ki beğeni mazotumuzdur. Bu şaka yapmıyorum bu konu hakkında.
O kendisi geliyor ha.
Beğeni mazotumuzdur arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aslında gerek yok ya.
Hop hop hop.
Az aşağı vereyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya araya çıkan daha bir öyle olma.
Az aşağı vereyim.
Aziz.
Ha.
Sal.
Abi senin koy.
Ben alayım onu da bu güzel. Normalde hep tarafına geçiyor.
Hop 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 ha. Süper. Bir daha oraya, bir daha oraya, sen. Ha. Sen daha alın abi yok ama.
Al kurtunu ayrı koyun.
Al. Al abi bırak kalk hepsini de yok.
Ha, getir öyle senin. Ha. Arkadaşlar bu arada ip yaka ip kurşun merak edenlere söylüyorum. Kesinlikle rahatlıktır. Gördüğünüz gibi 37 kulajdayız şu an. Yakalarımız ip yaka ve ip kurşun.
Çevireyim mi?
Çek. Çek. Hadi.
Yine dönük geliyor Aziz abi.
Ha?
Yine dönük geliyor ama tamam.
Ayarlar ya mühim değil.
Arkadaşlar bu mezgit ağı değildir ha. Kalkan ağıdır, haberiniz olsun.
Peki sıkıntı oldu mu? Hop büyüme burayı.
Tamam Aziz abi.
Ben hop diyeceğim sana. Düşün bak da.
Kolla bizi Aziz abi.
Ama çok sinir verdin abi buraya sen şimdi.
Çok az, çok az. Abi biri merak etmiş idi abi, demiş idi ki böyle böyle.
Yok ya ver önemli değil ya. Yeter ki ameliyat sistem yapsın ya.
Kurşun... Ha, ip kurşun ip mantar olayını merak edenler vardı.
Ha.
Derin suda potluk yapaydı.
Bak ya düzelt görüyor musun?
Aynen ikinci donama girdi arkadaşlar. İlk donamda olmuyor. Onu demeyelim. Onu demeyelim değil mi?
Gel gel.
O ne diyelim?
Adamlar ne? Sonra gelmez de dükkana ya. Abi bakayım bir şey. Hop. Ama şunu arkadan da niye hop diyoruz biz ya?
Çok sağ ol. Çek! Böyle açıldı orada. Çok acayip ya. Hop. Ne anladım hani buradan ben balığı görebileceğim, atla gelirken vurmaya öteye biriye. Emre, sesi kesildi.
Aziz abi görebilecek mi ne? Aziz abi görebilecek.
Sen başka bir şey yok o işini. Göremez, göremez. Gözü görmüş, çevirmiş öyle şeker. Onun şekeri var. Şey olmaz. Olmadan.
Ben abiye diyorsa denizden de çeker.
Mesela böyle biraz şeyini alıyor. Neyse açık bir şey.
Yakalar birbirine sarıp dedi.
Geleyim mi Emre? Yeri miydi? Yeri miydi?
Aziz abiden tüyo alıyorum abi. Yakalar diye birbirine sarılmışsa balık geliyor diye.
Ben sana haber vereceğim, başlarına çekme.
Geç o işi sen.
Tamam tamam inşallah abi inşallah.
Aa bu sana bir şey yakaladı.
Hadi bakalım hadi bakalım. Mavi yeşilli Rize Spor. Durumumuz iyi değil ama ağlarımız mavi yeşil. Bu arada da
Emre ama maşallah var ama balık da maşallah diye bir şey yok. Yani balık yok.
ya Emice ne bileyim ya, bu soğuklardan sebep herhalde indirmedi değiller ya. Bir tane iki tane değil mi?
Biraz da öyle hava mevsimler uymadı.
Uymadı değil mi Emice? Aynen. Hayırlısı inşallah ya.
Ya bu ya. Ya böyle kapılar azıcık daha olmuş değil. Ey gidi rahmetlilere, ey gidi zamanlar. Biz de yaşadık bu kadar da.
Böyle kambulağa tek mezgit ağı gibi kambulağı değil mi?
Taş vur, taş çek. Hop.
Mezika daha zor.
Daha zordu. <laughs> Maşallah.
Bak şimdi biraz başta şey göz olma ha, öyle değil mi? Bak ben böyle ha.
Canlı yayın değil Emice.
Sıkıntı yok.
Bunu ne zaman paylaşacağımız belli değil şu an yani.
Paylaşırım.
Ama hiç olmazsa arkadaşlarımız da
Hemen paylaşabilirsin öyle. Mühim değil.
eyvallah Emin.
Sağ ol vatoz.
Kuyruklu.
Hop.
Kuyruklu geldi. Şey edeceğiz.
Kesin
İçeri gelsin mi?
İşinde seçti al al al. Okey, bak şimdi şey yok, kafa karışmıyor ya.
Yok yok pervane
Vallahi.
Çok hayırlı kokolu olmuş. Gelsin içeri emize. İçeri bakalım onu istersen.
Asılma.
Aziz abi.
Bırakayım.
Alalım onu içeri. Gerdirmen Aziz abi. Bir dakika.
Ne yapayım var, ben buna uğraşayım ama.
Çok kokolu oldu ya. Sanki alttan temiz gibi geldi bu ama bilmiyorum, sen bilirsin.
Alalım onu içeri ustam. İçeri bakalım onu istersen.
Büyüktür ha, o yüzden ağırdı ya.
Olsun canım, ne varsa olur abi.
Yere daha rahat olur diye dedim ben de.
Hadi abi. Tamam bir tane bakıyor artık suya. Daha dur, daha iyi olur.
Bu başı benim
Gitti.
Hop.
Evet, sıralar, sıralar.
Çek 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 çek. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Oh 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 oh. Ey maşallah.
Aaaa, Tosun, Tosun.
Hop.
<laughs>
Çek ataymış hani. Hiç durmaymış, hiç beklemeymiş. İnanma. İnanma.
Evet arkadaşlar.
Gözünden gördün mü sen? Yok.
<laughs> Yok evet. Aynı dediğimiz gibidir Emizi. O malataları bıçakla kesip ağlaydı.
Aynen. Aynen. Kes at. Ondan sonra bir daha şey yapar gelirsin.
<laughs> Ağ yapmak kolay tabii.
Dersin payat gitti.
Ağ yapmak bir şey yok. Değil mi Emizi?
Ha burada ortaya bir şey var mı?
Yok.
Arkadaşlar şimdi başımıza ne geldi? Büyük bir malata geldi arkadaşlar.
Balık.
Vatoz malatası.
Balık balatası evet.
Aynen, normalde bu ağ o kadar malata etmeydi ama
Nasıl olacak?
Ha burası da kopukluyor ama.
bayağı kestik. Yakaya kestik arkadaşlar. Ağ kesmedik.
O da bitecek, ondan sonra buraya geçecek.
Satı yapıyoruz.
Dona.
Ne oldu abi?
Buraya geldim.
Pardon, donam yapıyoruz. Temiz burası abi.
Evren altı.
Temiz biliyorum da. Dur bakayım bağlayamayın da.
Niye o makaraya bin? Ha İsmet Emizem oraya torun. Abi o kurşunu bir atsan arkada TikTok'un kurşunu. Sana zahmet.
Ha kuş oraya dur.
Ha, mantarı atsan oraya kastı şu an. Ha bir tane şey kastı abi, tor kastı.
Ha, orada kasmaz şu. Bir şeyde.
Ha, tamam Emize, sıkıntı yok.
Tamam.
Evet. Evet, reisliğim farkı böyle olur arkadaşlar. Ha, aynen hemen.
Asıl geç karşıma topla. Topla.
Hemen donama alıyoruz kestiğimiz yerleri. İsmet Emizem başta, başkomutanımız.
Bura bitti.
Aziz abim.
Bitti. Buraya çok var mı?
Yok Emize ya.
Emre buraya mı gözüm görmüyor.
Buraya iki şey daha kaldı. Bunu al geriye abi. Bakayım.
Gözüm görmüyordu bakayım.
Bir dakika abi.
Yok ama.
Ucu yok. Ucunu bulacağız. Aha elinedir abi aynen.
Burada öyle.
Buralara bir yere dur da.
Tamam.
Tamam.
Sonra
Aha bir tane
Buraya da iki tane.
oraya açarız.
Tamam abi.
Abi bakayım.
Bu da buraya da bir şey kalmadı.
bir, iki, üç.
Çabuk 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 hadi çabuk. Akşam yeter.
Bir parça ağımız kaldı arkadaşlar. Bir boy daha ağımız kaldı. Bundan sonra da atacağız onu. Yani güzel.
Bu mezgit ağı mıydı?
Yok abi kambula Hakan abi sen etme bunu ya. Şimdi az önce çektik ve birazdan sereceğiz.
Meclis daha gibi işçilik yaptık. Doğru al.
Üç müydü?
Son. Abi takabile tamam.
Bu arada dediğim gibi arkadaşlar kurşun yok, mantar yok. Yani tavsiye ediyoruz. Emizem daha iyi bilir bu.
Kurşunlu yaka.
İp kurşun, ip mantar değil mi Emize?
Kurşunlu yaka. İpli yani mantar.
Yani bu rahatlık değil mi Emize ya? Eskiden böyle buzum buzum yapardılar.
Al. Al. Mantar.
Başka yok değil mi burada?
Yok yok yok. Tamamdır.
Biz burada bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Onu da hemen diyeyim size.
Buraya tamam gel.
İpi mantar yakaya gerdirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı normal ağ donatırken gerdiriyoruz. Biz gerdirmeden olduğu için ağlar biraz potluk yaptı. Emicem onu ikinci donama aldı ve düzeldi şu an. Yakalar çok güzel. Mali malina dediğimiz tabirde şu an. Haydi bakalım.
Biraz. Bismillah haydi. Güzel. Ya gel ya kursak ya. Niye çıkıyorsun?
Bence yeni indiriyor sanki Emize. Bilmiyorum, sen bilirsin de.
Aynen ha burada gel buraya.
Daha halen daha deniz soğuk.
Patos, Patos musuluğa diyor. Farkında mısın? Halk usulü güzel.
Efendim Mustafa abi.
Ümidimizi kaybetmedik.
Denizdeyim abi.
Ha, İbrahim abi oraya döktü. Bir şey lazım değil. Ya kaykanıydı.
Ama 40'tan yukarı çıkmasan da olur değil mi ben?
Evet. Aynen.
Yani 30-38'de de gene
Abi yani bu ağ var mı? Bizim ağ var da.
sen ona onu da gene.
Ağ bizim ağ da.
Aha.
Oraya yere boş çek.
Ben bunu atalım onun bir altını.
Evet, yer yok bir aç.
Oraya yer yok. Oraya yer yok.
Bak yer yok.
Bunu liman üstüne atamaz mıyız Ağday'ın tarlasına bize?
Ama bak abi boşuna çıkıyor bir şey alıyor be.
Memiş abinin yanına veya üstüne.
Çek.
Mira. Arkadaşlar kalkan ağını çekiyoruz. Birazdan atacağız onu. Ağın şekli böyle. Aynı mezgit ağı gibi şu an yığıldı. Ağımız bitti. Hadi atalım onu.
Yapma değil.
Selim sen atma, sen elle ver. Hop. Atma Selim, sen elle ver. Attığında arkadakini alabilir.
Onu bakayım o buraya bak, oraya bak, onda da oluyor yani.
Gel.
Çok iyi, yanına geldik abi.
Sen arkadaş avucayı ha.
Yanından gidiyoruz abi.
Yok. Sular yalıya dur. Bu şamandırası yalıya doğru olduğu için sıkıntı yok.
Kaç var buraya?
40.
Kaç var?
40.
Bir parça bir memişin altına bir şey olmaz. Az daha başını yalıya al.
Onun da yatırı var daha fark etmez.
Nasıl?
Aynen aynen, böyle devam et.
Az daha yalıya al başını.
Böyle devam et. Böyle devam et. Tamam böyle.
Ben şimdi yalıya verdiğim
Böyle.
İyi ya az daha dur.
bu ayrı bir şey değil, sen ayrı bir şey değil.
Yok yok, tamam böyle git, yavaş yavaş gitsin.
Emre'yi dinlesen.
Ya o kırmızının yatırına yeter. Belli olmaz. Az daha böyle git.
Oraya var 200 metre evet. Sıkıntı olmaz.
Bu tek parçadır ha. Ebileri ikişer parça.
Ha kapatacak tamam tamam güzel.
Almaz.
Yavaş boş yap abi. Tamam, çapaları hazırlayalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.